İyi bir Arapça eğitimi alıp İslami ilimleri temel kaynaklarından öğrenmek istedim. Daha önce ASBÜ İslami ilimlerin hazırlık eğitimini tamamlamış bir öğrencisiyle görüşmüştüm. O da temelimiz olmasa bile Arapça eğitimini hocalarımızın samimiyetle ve sıcakkanlılıkla bizi zorlamadan verdiklerini, bu yüzden zorlanmayacağımı söylemişti. Daha sonra akademik kadrosuyla, yabancı hocalarıyla konuşarak dil eğitimimi geliştirebileceğimi söyledi. Birinci, ikinci, üçüncü sınıflara geçtiğimizde de hazırlık eğitimimizi unutmayıp AKDES programıyla ders dışında Arapça okumalar yaparak Arapçamı geliştirebileceğimi söylemişti. Bu yüzden tercih ettim. Eğer ilgi alanlarındaysa ve dil öğrenmek istiyorlarsa, hazırlık eğitiminden sonra ikinci bir yabancı dil öğrenmek istiyorlarsa, bu bahsettiklerim onlar için de bir avantajsa tavsiye ederim.